Merhaba arkadaşlar. Yazılım geliştirme alanında eğitici içerikler ürettiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda geliştirdiğimiz mesajlaşma uygulamasının Firebase tarafındaki tablo yapısını düzenleyeceğiz. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün ağırlıklı olarak Firebase konsolunda çalışacağız. Şimdi ilk önce Firebase konsolu açalım. Buradan oluşturduğumuz chat projesini açalım. Şimdi ilk yapmamız gereken şey Authentication özelliğini aktif etmek. Hemen Authentication tabına tıklıyoruz. Açılan ekranda Sign in Method isimli taba tıklayalım. Şimdilik Anonim Authentication işlemini aktif edelim. Daha sonra Google Authentication, Facebook vesaire de dahil edebiliriz projeye. Ama şimdilik bize anonim yeterli. Hemen listedeki anonim sağlayıcının kenarındaki kalem işaretine basıyoruz ve buradan etkinleştir check'ini aktif edip kaydet dediğimizde anonim olarak artık authentication işlemini gerçekleştirebiliriz. Hemen bunun haricinde e-posta ve şifreyi de aktif edelim ki elle birkaç tane user ekleyeceğim. İlk başta authentication işlemini sisteme dahil etmeyeceğim. Birkaç tane manuel user dahil edeceğim sisteme ki hızlıca karşılıklı sohbetleri yapalım. Onun haricinde ilerleyen aşamalarda full authentication işleminde sohbet uygulamamıza dahil edeceğim. Şimdi tekrar etkinleştir ve kaydet diyoruz. Şimdi buradan tekrar Users tabına dönelim ve sistemimize iki tane kullanıcı ekleyelim. E-mail adresi çok önemli değil. test@test.com. Şifresi de önemli değil. Hemen bir kullanıcı daha ekleyelim. test2@test.com. Şifresi de önemli değil yine. Şimdi iki tane kullanıcı ekledik. Bize lazım olan bu kullanıcıların ID'leri. Çünkü bu ID'ler üzerinden o an kiminle sohbet ettiğimizi sorgulayacağız. Şimdi burada işimiz bitti. Tekrar database tabına geri dönelim. Şimdi daha önceden biz bütün sohbetleri böyle alt alta listelemek için bir tane chats isimli collection eklemiştik. Ve bu koleksiyonun altına da bir takım belgeler eklemiştik. Şimdi bu yapıyı değiştireceğiz. Artık aynı sohbetin içine birkaç kişinin dahil olabildiği bir yapıya geçeceğiz. Şimdi bunun için yeni bir tane koleksiyon ekleyeceğiz. Hemen koleksiyon başlata basalım ve Conversations diyelim bu koleksiyonumuza. Sonraki tabına bastık. Bu koleksiyonumuza bir tane belge ekleyelim.
Bu belgemizin ilk alanı display message olsun ve buraya merhaba yazalım. Yeni bir alan daha ekliyoruz ve bu alanı array olarak tanımlayacağız ve buraya members diyoruz. Şimdi buradaki mantığı birazcık anlatayım size. Display message aslında bizim sohbetleri listelediğimiz ekranda hani ilk karşılama mesajı gibi gelen mesaj olacak aslında. Mesela bir grup oluşturduğumuzda diyelim, işte gruba bir isim falan veriyoruz ya. İşte bu display message'a orada gözüken mesajı yazacağız. Yani sohbetin aslında bir başlığı gibi bir şey. Members'ı ise o sohbetteki kişileri dahil edeceğiz. Bu şekilde hem sohbetin normalde iki kişi olacak ama ileride biz bunu grup yaptığımızda o sohbetin içine ikiden fazla kişi eklediğimizde aslında onlarca kişi aynı sohbete katılmış olacak. Bu şekilde grupları da çözmüş olduk. Şimdi buraya şimdilik 1 ve 2 yazalım. Şimdi bu 1 ve 2'yi bizim gerçek kullanıcılarımızda değiştirelim. Tekrar Authentication kısmına dönelim. Buradan şu ID'leri kopyalayıp şuradaki 1'e, şimdi gidip bunu 2'ye de atalım. Aslında bu kadar küçük bir değişiklik yaparak kendimize gayet güçlü bir sohbet altyapısı kurmuş olduk. Şimdi sohbetleri nereye kaydedeceğimi merak ediyorsunuzdur. Bunu da bu açtığımız conversation'a tanımladığımız belgenin altına yeni bir collection, sub collection açarak buraya mesajlarımızı kaydedeceğiz. Buraya messages diyorum. Hemen bu messages koleksiyonunun altına bir tane message tanımlayalım ve merhaba yazalım. Diğer önemli şey ise sender ID tanımlıyorum ki mesajı gönderen kişinin ID'sini burada kaydedeyim. Hatırlarsanız sohbet uygulamasında mesajları listelerken, listeleme işlemini yaparken eğer mesaj user ID'si bana eşitse mesajları sağa dayalı yapmıştık. Eğer karşıdan geliyorsa mesajları solda gösteren bir yapı yapmıştık. O elle yaptığımız yapıyı artık sender ID ile takip edeceğiz. Bu şekilde mesajın kimden geldiğini ilerleyen aşamalarda profilleri de burada tutabiliriz. Profilleri de bu ID'lerle eşleştirerek mesajları kimden geldiğini bilerek mesajın içinde daha fazla detay atıyorum, işte kullanıcı adı, soyadı, ismi, yaşı gibi bilgileri de ekranda gösterebiliriz. Şimdilik bunu da kaydet diyelim ve mesaj koleksiyonuna bir tane belge tanımlamış olduk. Şimdi aynı kişiden bir tane daha mesaj ekleyelim. Nasılsın diyelim buraya. Şimdi bir tane de cevap yazmış olalım. Tekrar Authentication'a dönüyoruz. Şu ilk kopyalayalım. Tekrar geri dönelim.
Bu işlemden sonra Firebase Database altyapısını tamamlamış olduk. Şimdi projemizi açıp kaldığımız yerden devam edelim. Bir bakalım herhangi bir yerinde bir sorun var mı? Şimdilik bir sorun, sıkıntı gözükmüyor. Şimdi bu ana sayfada gösterdiğimiz daha önceki chat mesajlarını bu yeni yapıya getirmek için lib'in altındaki screens klasöründen chats page dart isimli dosyayı açalım. Ve buradaki chat collection'ını conversations ile değiştirelim. Şimdi bunu yaptığımızda uygulamamız çökecek. Çünkü artık text'in içinde herhangi bir message ya da name alanları olmadığı için null gösteremeyeceği için böyle bir hata verecek. Şimdi bunu düzeltmek için hemen chat page'in üstüne yeni bir final final string user ID isimli bir parametre tanımlayalım ve ilk tanımladığımız user'ın ID'sini buraya yapıştıralım. Şimdi biz bunu geçici olarak aslında yaptık. Serinin devamında gerçek authentication işlemini yaptığımızda bu user ID'leri her bir kullanıcıya unique olarak tanımlayacağız. Şimdi bütün conversation'lar değil, bizim dahil olduğumuz conversation'ları çekmek için bu collection'ın içinde bir sorgulama yapalım. Where isimli metodu çağırarak filtreleme yapabiliriz. Şimdi ilk olarak sorgulamak istediğimiz alanı girmemizi istiyor. Buraya members yazacağız. Ve array contains parametresine user ID'mizi tanımlayarak bu user ID'nin olduğu conversation'ları filtrelemiş olduk. Array contains şu şekilde çalışıyor. Hatırlarsanız biz member alanını string array olarak tanımlamıştık. Bu şekilde array içinde filtreleme yapabiliriz. Şimdi burada yapmamız gereken diğer değişiklik ise biz hatırlarsanız artık name alanını kaldırmıştık. Şimdilik buraya elimizle bir isim tanımlayalım. Dali yazıp kaydedelim. Diğer değişiklik ise artık biz message değil display message göstereceğiz. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık yeni database yapımızı chat sayfasına uygulamış olduk. Gördüğünüz gibi bir önceki chatler silindi ve yeni tanımladığımız, benim içinde dahil olduğum sohbetler listelenmiş oldu. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.